Merhaba diyorum, videoma hoş geldiniz çocuklar. Bugünkü konumuz ailenin yeni üyesi ve dabbetül arz. Ailenin yeni üyesinde şeye gittim. Kuzey Carolina'ya gittim. Şeye gittim. Endonezya'ya gittim. Aileyle tanışmaya gittim. Yanlarına gittim. Tütün mütün var mı lan tütün? Şey getirdim çocuklar, gelin buraya. Size likor getirdim, gelin buraya. Gelin, likor var, likor. Şey getirdim. Şey getirdim lan, pişmaniye getirdim. Türkiye'den getirdim. Lokum getirdim, lokum yiyin lan. Ondan sonra tamam, bunların çatısı yıkılmış. Çatı parçalanmış. Tamam, ben yarın yaparım çatıyı, tamam. Çatıyı beraber yapacağız lan, tamam. Çatıyı yapmaya gittik. Şamyer taktım bacaya. Şamyer taktım, şamyer. Doğalgaz borusu patlamış bunlar. Ailenin yeni üyesinde, ailenin yeni üyesinde Endonezyalı adamların bacası patlamış, baca patlamış. Şamyer koymuşlar bacaya. Ondan sonra şey koymuş, şimendifer. Şimendifer takmışlar bacaya. Ulan bu ne hal lan böyle? Tamam, bacaya Sofya 72 tane saç getir buraya, saç getir, evet. Şeye, Kuzey Caroline mahallesine getir. Caroline mahallesine getir. Gölbaşı değil be, Gölbaşı değil. Caroline'a getir. Ondan sonra Westmont'a gidiyorum ben, tamam mı? Westmont'a gidiyorum ben. Siz burada durun, tamam mı? Yılan avlamaya gittim. Westmont dağlarına gittim. Ondan sonra şey buldum. Sandık buldum, hazine buldum. Hazinenin içinden şey dağlar, Timberwolf. Timberwolf dağlarında hazinenin içinden solgun cevher çıktı. Ondan sonra solgun cevher, safir çıktı, yakut çıktı. Safir, yakut. Ondan sonra şey çıktı, Scratch. Scratch çıktı, Scratch parçaları çıktı. Ondan sonra Huotari Atarisi çıktı. Ondan sonra Travma Pet çıktı. Calavera mahallesine bile gittim. Calavera mahallesinde Yankilerle görüşmeye gittim.
Yankee'lerden motorcycle aldım. Motorcycle aldım, yeni aldım. Otomasyon kaseti çıktı. Hazinenin içinden otomasyon kaseti çıktı. Tripod çıktı, tripod bile çıktı. Puko bıçağı çıktı, Puko bıçağı çıktı. Ondan sonra video tape buldum. Alan Wake'de Calavera mahallesine gittim. Burada fenerim var, flashlight'ım var. Flashlight'ım fritöz benziniyle çalışıyor. Flashlight'ım fritöz benziniyle çalışıyor. Ondan sonra Batı Virginia'dan flashlight aldım. Flashlight gelsin buraya hemen. Yazıcıdan Bravo'ya. Ben Calavera mahallesindeyim. La. Bright Falls'ta evet. Ondan sonra tamam mı? Bu şeye bir tane beşli bir mekanizma var. Mekanizma var. Üç geyik var. Üç geyik var. Üç geyikten ikisi duruyor. Biri gelmemiş. Geyikler ağlıyor. Ağlamayın tamam. Geyiği ben bulmaya gidiyorum. Lanet olsun. God damn it. Shit. Bullshit. Motherfucker. Motherfucker. What the hell is going on? What the fuck is that? What the fuck? Lanet olsun. Geyiği kurt parçalamış. Kurt öldürmüş. Bu iki geyik bekliyor beni. Geyiklerden birinin adı Cemşit, birinin adı da Vahdettin. Vahdettin. Beklemeyin beni. Geyik gelmeyecek. Geyiği öldürmüşler. Kurtlar öldürmüş. Ağlıyorlar. Ağlamayın lan tamam. Ne ağlıyorsunuz lan? Beni de ağlatacaksınız. Tamam. Bunlara güvenli bir bölge. Ajan Casey. Casey'nin yanına götürdüm. Ajan Casey. Bu geyiklere sen bakacaksın lan bundan sonra, tamam mı? Impala. Bunlar Impala. Bu Impala. İkisi bu geyiklerden. Geyikler Impala. Bunlar Impala. Impalalara sen bakacaksın, tamam mı? Ailenin yeni üyesinde Endonezyalı arkadaşlarımla tanıştım. Ondan sonra bunlar şey yapmış, şerbet yapmış, Kızılcı Hamam. Kızılcı Hamam'a götürdüm bunları. Ondan sonra şeye yılan avlamaya gittik. Kuş yuvası toplamaya gittik. Yılan avlamaya gittik. Bak yılan avlıyor lan, yılanı bir bulamadınız lan yılanı. Snake'i gördüm. Nerede lan bu? Yılan bu şey Viper. Viper'ı yakaladım. Viper yakaladım. Viper derisinden çorba yaptım. Çorba yaptırdım. Hanımlara söyledim çorba yapın lan tamam.
Şu malzemeleri listeye alın. Gidin markete girin, marketa. Al dente yapın, kakule yapın. Ondan sonra sloppy joe, sloppy joe yapın, tamam bakın. Kızlar, tamam mı? Ondan sonra sloppy joe yedik. Endonezyalı arkadaşlarımla sloppy joe yedik. Ondan sonra çatıyı tamir ettiniz mi lan çatıyı? Çatıda şey var. Bıldırcın, bıldırcın var çatıda. Bıldırcın avladım çatıda. Bıldırcın vardı. Bıldırcını avladım, tamam. Ondan sonra şamyer koydum bacaya. Şamyer koydum. Tuğla koydum. Kiremit, kiremit getir buraya, tamam. Sofya, kiremit getir. Kiremitle döşedim, tamam. Bacanızı yaptım, tamam. Al işte tutarı bu. 500 dolar lan, 500 dolar. Ne bakıyorsun lan? Onu recognize yaptım bunlara. Bunları tanıdım. Bunları aldım. Ailenin yeni üyesinde Lovers Peak'e bile çıktım. Lovers Peak'e çıktım. Asalet, Asalet var. Asaletin evine kuruldum, kuruldum. Asaletin evine gittim. Bu sefer de Asaletin evine gittim. Ailenin yeni üyesinde. Ondan sonra Asalet ağlıyor. Benim diyor gerdanlığım diyor çalındı diyor. Gerdanlığı, gerdanlığı varmış bu Asaletin. Yakut aldım. Asalete yakut aldım. Yakut aldım sana Asalet. Beni dinle Asalet. Bırak artık şu Genco'yu. Genco'yu bırak. Genco, Genco'yla beraber Genco'yu yanıma aldım. Cemşit'i aldım. Vahdettin'i aldım. Vahdettin gelin lan buraya. Thomas, Thomas, Ortega, Ortega buraya gelin lan. Şey avlamaya. Beyaz altın avına çıkacağız lan. Taş ocağına indim, taş ocağına. Taş ocağına indim, beyaz altın avına çıktım. Ulan 1 gram altın bulabildik be. 1 gram altın buldum. Bu altını yutmuş. Asalet altını yutmuş. Peynirin içinden çıktı. Peynirin içinden altın buldum. Altın peynirin içinden çıktı. Overlap ayini bile yaptım. Ailenin yeni üyesinde overlap ayini yaptım. Dava bürosu dosyası kurdum. Bright Falls'ta, Lovers Peak'e yakın bir yerde Bright Falls'a gittim. Fenerimi aldım, flashlight'ımı aldım.
Cauldron Lake, Cauldron Lake gölüne gittim. İki tane kız varmış. Çadır kurmuş bunlar. Lan barzolar şey gelecek, yamyamlar gelecek. Çıkın evlerinizden çıkın lan. Megafonu ver. Megafonu ver. Evlerinizden çıkın. Yamyamlar gelecek. Yıldız doğanlar. Şey puki pukiler gelecek. Puki puki besledim. Ailenin yeni üyesinde puki puki besledim. Scratch buldum. Scratch. Scratch'ler buldum. Bir hazineye çöktüm. Henry Avery'nin hazinesine çöktüm. Ondan sonra su samuru. Su samuru avına çıktım. Ahtapot avına bile çıktım. Ahtapot. Ailenin yeni üyesinde tekneyle açıldım. Ahtapot avladık. Ahtapot. İskorpit, lüfer, zargana. Zargana avladım, zargana. Hanımlar şu zarganayı pişirin de bir yiyek be. Ondan sonra overlap ayinine katıldım. Endonezya'da overlap, Borjiva'da overlap ayinine katıldım. Elektrikli battaniyeyle gezen adamlar var. Bunlar şey böyle Apache dans yapıyorlar, ne yapıyorlar? Kızılderili kabilesine bile girdim. Ailenin yeni üyesinde Kızılderili kabilesine girdim. Bunlar hopluyor mopluyor böyle. Ne lan hoplamayın lan, başım döndü lan. Dönmeyin lan, dönüyorlar mönüyorlar. Kepçeyle bir çorba yapmışlar. Balık çorbası yapmışlar. Nane çomak çorbası yapmışlar. Ailenin yeni üyesinde nane çomak çorbası içtim. Al dente yedim, al dente. Ondan sonra tamam mı? Ocean View otele girdim, hostele. Hostele girdim. Bunların osuruyor mosuruyor bu. Ailenin yeni üyesinde osuruyorlar mosuruyorlar. Ondan sonra tamam mı? Puko puko. Puko puko avına çıktım. Puko puko avladım. Şeyle simitle besledim. Simit attım önüne. Puko pukoyu avladım. Puki puki avladım. Ondan sonra tamam mı? Paziyela. Paziyela gel buraya. Paziyela al şunu. Şey al getir bana. Sibop. Sibop al getir bana. Çocuğun bisikletin tekeri patlamış. Tekerimi yapar mısın diyor. Tamam lan yaparım ben, tamam. Bisikletin tekerinin içine sigara. Sigara girmiş, sigara kutusu girmiş. Parlament kutusuna oturturdum Paziyela'yı. Paziyela Sibop yerine parayı harcamış Paziyela. Bunu parlament kutusuna oturturdum bunu.
Ondan sonra Dahmer. Dahmer diye bir adam geldi. Dahmer. Dahmer diyor ki ben diyor kalıpçı aldım. Dahmer aldım. Şu duvarları muvarları yap. Dahmer. Duvarları jotun boya bak. Duvarları boya. Tamam mı? Ondan sonra Wolverine. Wolverine'i bile gördüm. Ailenin yeni üyesinde Wolverine'i bile gördüm. Wolverine iflas etmiş. Simit satıyor. Wolverine simit satıyor. İflas etmiş. Bunu yanıma aldım. Polisaj dükkanıma aldım. Polisaj, işte polisaj dükkanı kapkara olmuş. Simsiyah olmuş. Git bir banyo yap lan. Ne lan bu hal? Ondan sonra tamam mı? Isı yalıtım sistemi bile kurdum. Ailenin yeni üyesinde ısı yalıtım sistemi döşedim. Endonezya'daki arkadaşlarımın evine ısı yalıtım sistemi döşeyeceğim. Bir şey kan bitti. Devam ediyoruz çocuklar. Devam ediyoruz. Ondan sonra Dabbetül Arz'dayım. Dabbetül Arz'da Motorpsycho. Motorpsycho'ya binen goblinler gördüm. Goblin avına çıktım. Ork avına çıktım. Yıldız Doğan avına çıktım. Hamas'taydım. Hamas'ta. Bu İsrail'in var ya, amına koyarlar İsrail'in var ya. Ondan sonra Stream Site'a gittim. Stream Site'a gittim. Overlap'e gittim. Overlap ayinine bile katıldım. Ailenin yeni üyesinde overlap ayinine katıldım. Cadı kepçesi avına çıktım. Böyle altından bir kuş yuvası toplayayım derken cadı kepçesi buldum. Merchant'a okuttum. Merchant'ın yanına gittim. Okuttum. Parlamento binasına girdim. Parlamentoda biyokrasi toplantısı yaptım. Yeni solgun cevher tanıttım. Parlamentoda solgun cevher tanıttım. Ondan sonra Semender hançeri. Semender hançerimi aldım. Goblin avına çıktım. Dabbetül Arz'da. Yecüc'le Mecüc yerin içinden çıkmışlar. Yecüc'le Mecüc'ün bunlarla Yecüc Mecüc yerin içinden çıktı. Şimendifere bunları bağladım. Şamandıra'ya bağladım bunları. Yecüc'le Mecüc'ü Şamandıra'ya bağladım. Otostop çekiyorlar. Otobüsümü aldım, çalıştırıyorum.
SGK var. Sigorta var, yol var, yemek var. Otobüs çalıştırdım. Şeyde, Dabbetül Arz'da otobüs çalıştırıyorum, çalıştırdım. Otobüsüme yankiler bindi. Osurmuşlar, açın lan şu camı açın lan, bu ne lan? Yanık kilotlu çorap kokusu geliyor lan, camı açın. Ondan sonra otobüsün içinde şey buldum, çanta buldum. Çanta buldum. Çantanın içinde 20 bin dolar para vardı. Ondan sonra bunu aradım. Evet para buldum, evet. Çanta senin mi lan? Çantasını unutmuş. Kadın geldi. Otobüse geldi kadın. Çantamı unuttum dedi. Ben çantanı falan görmedim. Ben çantanı görmedim. 20 bin dolara çöktüm. Kadının çantasına çöktüm. Ondan sonra tamam mı? Çerçeve. Ondan sonra gizli pencere olayına bile katıldım. Dabbetül Arz'da gizli pencere operasyonuna çıktım. Anderson, Logan, Recognize, Lafayette, ondan sonra Arguvan'a gittim, Silifke'ye gittim. Otobüsle bir gün Silifke'ye gidiyordum. Silifke'ye gidiyordum. Otobüsün önüne bizon çıktı, bizon. Bizona çarptım, bizona. Otobüste ağır bir hasar var. Ondan sonra tam bizona çarptım. Bizoncuya götürdüm. Veterinere götürdüm. Şu bizonu kaldıralım lan, gelin lan buraya. Başımıza bela oldu be. Alamadan tamamen acıyor diyor. Bizon diyor ki acıyor diyor. Al hastaneye götürün diyor beni diyor. Bizonu kaldırın lan, gelin lan buraya. Anderson, Logan, Genki, Genki. Ondan sonra Puçi Puçi, Puçi Puçi avına çıktım. Otobüsü durdurdum. Puçi Puçi ve Viper avladım. Viper avladım. Viper'dan, Viper derisinden. Viper'dan çorba yaptım. Endonezyalı dostlarıma çorba yaptım. Tripodunu düşürmüş birisi. Bu sefer de tripod düşürmüş. 50 bin dolar değerinde tripod düşürmüş birisi. Otobüsün içinde. Adam geldi, tripodu gördün mü diyor. Görmedim lan ben senin tripodunu. Tripoduna çöktüm. Adamın tripoduna çöktüm. Ondan sonra Manville sokağına gittim. Manville'dan geçtim. Otobüsle durdum. Benzin bitti. Benzin tankın içine şey soktum.
Toprak şey soktum. Benzin tankının içine ispirto suyu soktum. İspirto suyu soktum. İspirto suyuyla otobüsün bir çalışıyor. Bir çalışıyor, bir çalışıyor. Overlap ayinine gidiyormuş bu yolcular. Yolcuları aldım. Overlap ayinine götürdüm. Ondan sonra bunlar bağırıyor, bağırıyor. Bağırmayın lan. Ne bağırıyorsunuz lan? Beatbox yapıyorlar. Overlap ayininde travma pet buldum. Travma petine çöktüm. Adam geldi, diyor ki beni de diyor overlap ayinine al diyor. Anderson, Ajan Casey, Anderson beni overlap ayinine al diyorlar bunlar. Almadım. Bunları aldım. Travma pet vardı bunlarda. Travma petine çöktüm bunların. Balanos. Balanos'a bile gittim. Balanos, Avantacılar. Avantacılar Caddesi'ne girdim. Otobüsle yumurtacının içine girdim. Balat'ta. Avantacılar Çarşısı'nın içinde yumurtacı var. Yumurtacının bana borcu vardı. İçine girdim. Yumurtacının içine girdim. Sattırmıyorum lan. Bundan sonra yumurta satmayacaksın lan burada. Yumurtanın içine şey koyuyormuşsun lan. İspirto suyu koyuyormuşsun. Satmıyorsun bundan sonra. Yumurta sattırmayın lan. Zabıtalar. Zabıtayım ben, zabıta. Avantacılar Çarşısı'nda yumurta satan biri var. Ona yumurta sattırmadım. Dahmer, Dahmer. Ondan sonra Dahmer'in evine ısı yalıtım sistemi kurmaya gittim. Dahmer'in karısı geldi. Karısıyla, Dahmer'in karısıyla fingirdeştim. Fingirdeştim Dahmer. Ondan sonra Arguvan'a gittim. Arguvan'a çimento. Otobüsün içine çimento koymuş birisi. 5 paket çimento koymuş otobüsün içine. At lan, çimentolar kokuyor lan. Atın lan bunu dışarıya, bitti.